Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane İskelet Kral diye bir efsanevi kart çıkarttım. Bu İskelet Kral bence güzel kart çünkü adam eğer iksiri bittiyse sen de o adını unuttuğum şeyi kullanırsan, adını unuttum, anasını bacısını, yani o eğer basarsan kuleyi aldın demektir. Yani böyle bir avantajı var. Şöyle cehennem ejderhasıyla başlayalım. Bu arada hala hastayım. Hastayım. Hastalığım bir türlü geçmedi. Adam güzel oynuyor mudur? Yarasası var. Bu yarasa mesela şey anti. Pekka'ya falan bayağı bir anti mesela. Adamın iksiri yok. Diyelim son anda Pekka'yı bastı. Direkt yarasaları basarsın. Sonra başka bir tane daha karakter basarsın. Belki kuleyi alırsın. Çünkü yarasalar eğer toplu bir şekilde geldiğinde, ya biliyorsunuzdur ama yine de söyleyeyim. Yarasalar toplu bir şekilde gelince ve kulede çok yakınsa, hatta dibindeyse çok fazla hasar verir. Bir de sizin bir şeyiniz yoksa, karakteriniz yani iksiriniz yoksa o boyu büyük sıkıntı. Adam bayağı da iyi oynuyor bu arada. Evet, adamın da mega şövalyesi varmış. Şöyle cadıya atalım. Biraz mega şövalye ölsün ilk önce. Arkadaşlar bu arada yani videom bu arada 22 falan izlendi. 22 mi 23 mi ne izlendi. Bakalım hala da izlenmeye devam ediyor mu? Evet, izlenmeye devam ediyor böyle. Bakıyorum 21, bakıyorum 22 falan yani. Baya güzel de gidiyoruz. Bu arada 1000 kişi göstermiş YouTube'e. İlk videoya göre bence baya güzel. Kapak fotoğrafımın yapmamamın sebebi iki tane kanalım var ve iki kanalımda da işte şeyimi vermişim, numaramı vermişim. Orada kapak fotoğrafı yapıyorum. Aslında bir tanesinde daha yapmadım. Adam orada çok büyük saçmalık yaptı ve kulesini aldık. Bir tanesini yapmadım. Daha almadık şu anlık da sıkıntı yok. Diğer hesabım da banlandı bu arada. Banlanmasının sebebi ya banlanmasının sebebini tam hatırlayamıyorum şu anda. O hesabı yani kaldırmaya çalışıyorum yani. Kaldıramıyorum da bir sorun çıkıyor. İşte diyor ki e-postasını ver, şifresini ver, şu ver, bu ver. Olmuyor yani. Aslında fazla denemiyorum. Çünkü bu hesap değil. Benim mizah kanalımda da böyle bir şey olmuştu. 7 ay boyunca ya ilk 3 gün 4 günde dedim ki yapmaya çalışacağım falan, yapamadım. Sonra dedim ki boş ver, yapacak bir şey yok. Dedim başka kanallara geçtim. Öyle yani biraz yani nedense anımı anlattım. Bilmiyorum bu arada. Sanırım kuleyi aldık. Adam bayağı saçma oynuyor bu arada. Maçı kazandık bu arada. Hemen ikinci maça girelim.
Arkadaşlar bu arada bakın gördüğünüz, durun hemen şöyle evrimleri göre bulayım. Ha, buldum. Şu bakın burada gördüğünüz gibi barbarlar. Bu arada hiç para harcamadım. Yani para harcamadım şeyde. Clash Royale'de. Nedense şansa bala çıktı, tamam mı? Ben de kullanmaya başladım falan filan. Şimdi bildiğin yani gösterdim az önce. Orada da şey var ya, 3 tane evrim vereceğiz falan. Yani 3 tane evrim veriyor. Şimdi 3 tane benim o evrimin 6 tanesi varsa bana ne verebilir? Yani 10.000 altın mı yoksa elmas mı? Neyse şöyle maçımıza başlayalım. Neyse şöyle. Adam Pekka ile geliyor bu arada. Sıkıntı yok da. Yani şöyle iskelet kralı basalım. Sonra bunun ben aksesuar diyeceğim. Adını hatırlayamıyorum bir türlü. Neyse. Şöyle elektroyu basalım. Kuleyi alır mıyız? Zor ya. Zor değil hatta, imkansız da. Mega şövalyesi olmaz inşallah diyecektim. Saçmalık yaptı ya. Bir ikisini veya ikisini boşuna harcadı diye düşünüyorum. İyi. Evet. Mal gibi diye dedim ya. Çok sağlam. Ananı ya. Kesin kule vereceğiz. İksirimiz yok çünkü. Çok büyük bir hata yaptık. Çok büyük bir hata yaptık. Adam satranç gibi oynadı. Adam satranç. Başka iksir harcamak istemiyorum. Yine kaybedebiliriz yani. İnşallah bu maçı kaybetmem. Orada adam bir taş alırsa ben yenmiş diye düşünüyorum. Çünkü benim çevireceğim yok. Yani eğer 30 saniye 20 saniye kaldıysa çevirme oranım imkansız. Yok aslında çevirebilirim de. İksirim var neyse ki, yok sandım. Böyle bastı. Bunu bastı. İnşallah alırız. Burada alabiliriz. Saçmalık yaptı. Ananı. Çok çok saçmalık yaptı. Çok saçmalık yaptı tam. Kuleyi net aldık. Kuleyi net aldık. <coughs> Hastayım ananı ya. Kuleyi net aldık. Kule hayırlı uğurlu olsun. Salaklık yaptı yine. Evet, yine salaklık yaptı. Sıkıntı yok. Evet, ben dedim ki kesin yenileceğiz. Tabii kuleyi bile vermedik. Neyse.
Ulan videoda da doğru düzgün konuşamıyorum. Özür dilerim ama işte hastayım yani. 100 kez hastayım diyorum. Onun için bir 350 bin like atarsanız çok sevinirim canlar. Şöyle şunu yenelim. Neyse. Evet, adam büyük hata yapıyor bu arada. İskeletin tekrardan şu aksesuarını bir atalım. Yine aynı hatayı yapacak mı? Yine aynı hatayı yaptı. Çok zekisin ben de dostum. <coughs> Ölüyorum lan. Neyse. Şöyle gidelim. Evet. Hayırlı uğurlu olsun. Ulan basma be. Neyse şöyle adama da göstereyim. Dediğim ki yenildin. Kabul et artık bunu. Yenildin işaretini gösterelim. Bu arada böyle test atıyorsa zaten anlamışsınızdır yani yenildin şeyi yaptı. Ananı bacını konuşamıyorum ya. Yoksa kuleyi alacak mıyız? Yok be, biz 2 saniyede nasıl alalım? Dedik mi? Şöyle sinir emojisi basalım. Nasıl o ana kuleyi alamadım diye. Tamam, diğer maça geçelim. Bu arada arkadaşlar öyle hastayım ki yani doğru düzgün konuşamıyorum. Bir de artı bazı yerlerde müzik koyacağım öyle telifsiz falan. Ya bulabilirsem tabi. Bulurum da yani şimdi yanlış bulurum falan, sonra tekrardan video düzeltmek lazım gibi. Onun için sıkıntı olabilir. Çok hastayım. <coughs> Ölüyorum lan, ölüyorum am. Ben bu arada diğer maçta yani konuşacağım, orada da konuşurum büyük ihtimal. Ama şöyle bir sıkıntı var, adam içimden dışımdan geçecek gibi geldi bana. Orada şarkı bulurum bir tane telifsiz falan. Adam kuleyi aldı, Allah kahretsin ya. Büyük sorun. Kaybettik gibi ya. Gerçekten kaybettik gibi. Ya ben bize o zaman çok hastayım. 100.000 kez söylüyorum. Çok özür dilerim bu arada. Sizi de neydi ama konuşamıyorum da. Ya müzik koyacağım burada bir yerde. Evet tamam, kaybettik. Adam 14 seviye lan, daha yeni fark ettim. Ananı bacını oyun.
Here we go.
Adam 14 seviye lan, ben 14 seviyelik adama ne yapabilirim? Neyse böyle. Bunu attı da niye attı? Ne gereksiz kart. Bu seferki neyse ki yani neyse ki 11 seviye. Onun için sıkıntı yok. Şunu alalım. Şu çöp kartı alalım. Çöp kartı alalım diyor. Ben çöp kartı alalım diyorum. Ben de kullanıyorum. Aya. Neyse. Hay anasını. Evet, içimizden geçti. Cadı. İntikamını aldı. İntikam soğuk yenen bir yemektir. Ama ben sıcak severim. Espriyi anladınız mı dostlar? Şimdi size bir espri yapacağım, anlamazsınız da. İlkay Günbatan. Yok be, çok kötü olacaktı bu arada. İmparator. Şimdi hasar verecek, evet. Güzel. Baya güzel bu arada. Saçmalık yapıyorsun dostum sen. Acaba bu YouTube'a başlamakla iyi mi yaptık? Adam orada içimizden geçti. Bu YouTube'la başlamakla iyi mi yaptık ya? Çünkü yorgunum. Web video yapıyorum haftada bir oda. İnşallah ünlü olurum. Aslında Clash Royale'e bir başlamamın sebebi hem sinirlenmem, hem sevmem, hem de iyi para var ya bu YouTube'da. Ciddiyim bu arada, yani YouTube'u insanların %99,9'u, yani zaten %99,9'u <laughs> para içindir. Ölüyorum ananı bacını. Ölüyorum diyorum da şaka anlamı yani. Hastayım yani, şaka amaçlı diyorum yani, ciddiye almayın. Esprili adamım. Adam içimizden geçti. Şimdi adamın içinden geçeceğim ama. 3, 2, 1. Pat, evet. 100 saat sonra geldin değil mi senin ben o beynine. Neyse. Bana gelince çöp kartlar ama adama gidince çöp kart olmuyor. Neden acaba?
Çünkü adam 11 seviye. Ben ise 10 seviyeyim. Bahanem bile hazır lan. Mesela 10'da 14 seviyelik adamı siz bile yenemezdiniz, biliyor musunuz? Yani gelip dersiniz ki işte yenerdim, ben pro adamım falan dersiniz ama günün sonunda 3 taşı yerdiniz. Şunu atalım. Maç kazandık. İptasına var mısınızdır? Çünkü videoyu ben yapıyorum yani şimdi. Neyse. Çok malım ya. Çok hasta olduğum için mal oluyorum. Hasta olduğum için bu benim beynimdeki %99,9'u kayboluyor yani. Ne yapalım, bizdeki de beyin işte. Adamın içinden geç. Oğlum lan sen ne kral adamsın ya. Sen nasıl bir şeysin ya. Bir tane koydu adam. Dört tanesinin ağzına sıçtı. Ölüm anı. Ölüm anı. Ama hasar olarak ben öndeyim. Öyle sıkıntımız var yani. Tam maçı kazandık büyük ihtimal. Yani şarkı koyarım buraya. Şarkı değil. Telifli, telifsiz şarkı bulurum inşallah. Şarkı koyarım. Büyük ihtimal aynı şarkıyı yine koyacağım. Yani bir şarkı bulacağım telifsiz diyelim. Yine bulacağım. Tam işte kazandık yani, şarkı falan koymaya gerek yok. Bu kadar mı? Bu kadar mı dostlar, beyler? Neyse. Maç kazandık. Arkadaşlar böyle boş yapıyorum falan ama yani siz de anlayın, ben yorgunum. Evet bak 1, 2, 3, 30 kez dedim. Onun için 30 bin like bekliyorum arkadaşlar. 30 bin like bekliyorum ona göre ha. Ya benim videomdan sıkıl 3. Dakikadan izleyenler de olabilir. 10 30. saniyeden çıkmış da olanlar da olabilir. Haklısınız yani, ben salak saçma video görsem ben de çıkarım yani. Yani şu var ya, şu 14 seviye ne ya? Neyse arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Seviliyorsunuz. Bir 30 bin like atarsanız beni çok sevindirirsiniz. Bu arada 4.9 destesiyle oynuyorum. Hay bu işin ağzına. Hastayım. Yine hastayım. Yine onun için 350 bin like atın lütfen. Hadi görüşmek üzere. Yani dalga geçiyorum. Hadi görüşmek üzere.